Vals nedir? Bakalım vals neymiş? Vals bir dans türüdür. Fransızca kökenli, modern, güzel danslardan biridir. Ee, bazı besteciler tarafından yalnızca çalınmak için hazırlanmış beste türüne de vals denir. Vals bir e, e, dansın müziğidir aslında. Bu dansta bu ismi bu müzikten almıştır. Bir tür salon dansı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bu dansın müziğidir vals aslında, bestelenmiştir ve bu dansta ismini dediğim gibi bu müzikten almış ve bir tür salon dansı olarak bilmekteyiz. Şimdi vals dendiği zaman kimsenin aklına müzik gelmez aslında, direkt dans gelir. Artık dans müziğin yerini almış dans olarak bilinmektedir vals. Siz de umarım bir gün güzel vals yapabileceğiniz bir partner bulur ve bu güzel modern dansı öğrenirsiniz. Hadi bakalım şimdi valsinizi yapabileceğinizi arkadaşınızı bulmak için hadi bakalım çıkın sokağa.